Konut İdaresi Başkanlığı'nın kısaltmasıdır. Dar ve orta gelirli vatandaşlara uygun ödeme koşullarıyla konut üretir.
iki. TOKİ'ye kimler başvurabilir?
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan, daha önce TOKİ'den ev almamış ve tapulu konutu bulunmayan herkes başvurabilir.
üç. TOKİ başvurusu için yaş sınırı var mı?
Başvuruda bulunabilmek için on sekiz yaşını doldurmuş olmak gerekir.
dört. TOKİ başvurusu nasıl yapılır?
Başvurular Halk Bankası veya Ziraat Bankası şubelerinden ya da E-Devlet üzerinden yapılır.
beş. TOKİ başvurusu için gerekli belgeler nelerdir?
Nüfus cüzdanı fotokopisi, başvuru formu ve başvuru bedelinin yatırıldığına dair banka dekontu yeterlidir.
altı. TOKİ kura çekimi nasıl yapılır?
Başvuru sayısı konut sayısından fazla ise kura çekilişi noter huzurunda yapılır.
yedi. TOKİ'de peşinat ne kadar olur?
Genellikle toplam konut bedelinin yüzde onu ile yüzde yirmi beşi arasında değişir.
sekiz. TOKİ taksitleri nasıl belirlenir?
Ev bedelinden peşinat düşüldükten sonra kalan tutar vade süresine bölünür. Taksitler genelde memur maaşı artışına veya TÜFE'ye göre yılda iki kez güncellenir.
dokuz. TOKİ taksitleri sabit mi?
Hayır, sabit değildir. Her yıl Ocak ve Temmuz aylarında artış yapılır.
on. TOKİ evi satın alındıktan sonra satılabilir mi?
Evet, fakat borç bitmeden satış yapabilmek için TOKİ'nin izni gerekir. Genelde borç tamamen bitmeden satılamaz.
on bir. TOKİ evlerinde erken ödeme yapılabilir mi?
Evet, TOKİ belirli dönemlerde indirim kampanyası düzenler. İsteyen vatandaşlar borcun tamamını ya da bir kısmını kapatabilir.
on iki. TOKİ başvuru bedeli ne kadar?
Projeye göre değişir, genellikle beş yüz ila bin iki yüz T L arasındadır.
on üç. TOKİ'den ev çıkmazsa başvuru ücreti iade edilir mi?
Evet, ev çıkmayan kişilerin yatırdığı başvuru bedeli banka tarafından iade edilir.
on dört. TOKİ evlerinde aidat ödeniyor mu?
Evet, A Y T M U tarafından belirlenen aidat bedeli ödenir.
on beş. TOKİ sosyal konut ile normal konut arasında fark var mı?
Sosyal konutlar dar gelirli vatandaşlara yönelik, daha düşük metrekareli ve uygun fiyatlıdır. Normal konutlar ise orta ve üst gelir grupları için planlanır.
TOKİ, dar ve orta gelirli vatandaşlara ev sahibi olma imkanı sunan devlet destekli bir kurumdur. Başvuru şartları, ödeme planları ve kura sistemi net kurallara dayanır. Her projede detaylar değişiklik gösterse de genel çerçeve aynıdır. Bu nedenle TOKİ'den ev sahibi olmak isteyenlerin başvuru sürecinde resmi duyuruları takip etmesi ve şartları dikkatlice incelemesi büyük önem taşır.